Evet, BİM'den almış olduğumuz süt. Son kullanma tarihi 10. ayın 11'i yazıyor. Ama bugün ise 9. ayın 17'si. Açamadım. Açtım. Evet. Yeşilimsi bir su var. Yeşilimsi bir su var. Çok iğrenç bir de koku geliyor. Sivas Gökçeler şubesinden aldık. Tabi iade edeceğiz. Alırlarsa. Almazlarsa da kendileri bilir. Çöp atacağız. Velhasıl dikkat edin derim.